Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün tığ ile yapılan oldukça değişik bir yelek ve şal modeli anlatmak istiyorum sizlere. Öncelikle ipim hakkında bir bilgi vermek istiyorum. Alize Diva baharlık örgülerinizde ve özellikle tığ ile yapılan kız bebek örgülerinde, elbise, yelek gibi örgülerde çok güzel ve şık duruyor. altı numarada tığ kullanıyorum. Dediğim gibi bu modeli ister yelek ister şal şeklinde istediğiniz örgüde kullanabilirsiniz. Öncelikle zincir çekerek örgüme başlıyorum. Zincirimizi çekip ayarladıktan sonra elimizde tutuyoruz. bir, iki, üç, dört tane daha zincir çekiyoruz. Başını dolayıp elimle tuttuğum noktaya batıyorum. Sonra ilmeğimi üç defa örerek kapatıyorum. Hemen yanına bir kez daha batıyorum. İlmeklerimi üç defa örerek kapatıyorum. beş tane bu şekilde önce trabzan yapıyorum. Bu aradaki benim bırakmış olduğum beş trabzanı siz dilediğiniz sayıda artırabilir ya da eksiltebilirsiniz. beş tane üçlü trabzanımı yaptım. üç tane zincir çekiyorum ve başını doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci zincire batıyorum. Ve buraya üç defa da kapattığım trabzanımı yapıyorum. Başını doluyorum. Aynı yere tam beş tane üçlü trabzan yapıyorum. beş tane üçlü trabzanımı yaptım. Araya üç tane zincir çekiyorum ve hemen yanındaki zincire batıyorum. Buraya da aynı şekilde beş adet üçlü trabzan yapıyorum. Angora iplerle de çok güzel duracaktır bu model. Ben Alize Diva'yı kullanmayı tercih ettim. Bu ipin de duruşu gerçekten çok değişik ve hoş duruyor. beş tane tekrar üçlü trabzanımı yaptım. üç tane zincirimi çekiyorum ve başını doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci zincirime batıyorum. Araya tekrar beş tane üçlü trabzan yapıyorum.
İlk kurulumumuzu bu şekilde devam ediyoruz. beş tane trabzan yapıyoruz. üç tane zincir çekerek yedinci trabzana bu şekilde modelimizi koyuyoruz. Tekrar üç tane zincir çekerek araya beş tane trabzan yapıyoruz. Ve bu şekilde modeli uygulayarak sıramızı tamamlıyoruz. İkinci sıraya geçtiğimiz zaman hemen üç tane zincir çekip geri dönüyorum. Bu beş tane aradaki trabzan bitene kadar aynı şekilde devam edecek. Önce bunu yapıyorum. Bu beş tane trabzanımı yaptıktan sonra iki tane zincir çekiyorum. Başını doluyorum ve burada hemen şu görmüş olduğunuz trabzanlarımın tepesine değil arasına giriyorum. Şu şekilde çeviriyorum, arka tarafından ara boşluğuna giriyorum ve buradan aldığım ilmeğimi üç defada örerek kapatıyorum. Başını doluyorum. Hemen yanındaki trabzanın ara boşluğuna giriyorum ve trabzanımı bu şekilde örüyorum. Tepesine değil, ara boşluğuna girerek yapıyorum trabzanlarımı. Son trabzanımın da arasına giriyorum ve beş tane trabzanımı bu şekilde yapıyorum. Bakın tepesine değil, arka arasından boşluğuna girerek yaptım. Hemen üç tane zincir çekiyorum. Başını doluyorum ve bu ortada bulunan deliğime giriyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Başını doluyorum. iki. Başını doluyorum. üç tane ilmek çekiyorum. Bunların hepsini bir defada kapatıyorum ve iki tane zincir çekiyorum. Bu şekilde üç defada çektiğim üç adet dolgu yapıyorum. Tekrar iki tane zincir çekiyorum ve üçüncü dolgumu da aynı yuvaya yapıyorum. Hepsini bir defada kapatıyorum ve tekrar üç tane zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Aynı şekilde beş tane trabzanımın arka ara boşluğundan girerek yapıyorum. Tepesine batmıyorum.
Trabzanlarımı üç defa da örerek kapatıyorum. Bu şekilde arka ara boşluğundan giriyorum ve beş tane trabzanımı tamamlıyorum. Tekrar iki tane zincir çekiyorum ve aradaki beş adet trabzanımı aynı şekilde örüyorum. Bu bölüm aynı bitene kadar beş trabzan şeklinde hem ön yüzde hem arka yüzde örülecek. İkinci sırasını tamamladım. Devam ediyorum. Hemen üç zincir çekerek geri dönüyorum. Başlangıçtaki beş trabzanımı öncelikle yaparak tamamlıyorum. beş trabzanı tamamladım. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi bu beş trabzanın ara boşluğuna girerek yapmıştık. Şu merdiven şeklinde görünümümüz örgümüzün arka yüzünde kalmıştı. Bu defa aynı görünümün arka yüzde kalması için ilmeğimizin ön arasından giriyoruz. Giriyorum. bir, iki defa örüyorum. Son ilmeği kapatmıyorum. Tekrar başını doluyorum. İkinci ilmeğime giriyorum. bir, iki defa örüyorum. Üçüncüyü kapatmıyorum. Bu şekilde beş trabzanımın son ilmeklerini kapatmadan ara boşluklarına girerek örüyorum. Şu anda tığımın üzerinde altı tane ilmeğim var. Bu ilmeklerin hepsini bir defada çekerek kapatıyorum ve üç tane zincir çekiyorum. Şimdi burada yaprağımızı kapatmış oluyoruz. Aynı zamanda yeni modelimizin yaprak başlangıcını da bu sırada yapıyoruz. Burada üç tane dolgu yapmıştık. Bu üç dolgunun birincisini tepesine batıyorum ve bu boşluğun içerisine beş adet üçlü trabzan yapıyorum. beş trabzanımı yaptım. Arada tekrar üç tane zincirim var. İlk dolgumun üzerine beş trabzan yaptım. İkinci dolguyu atlıyorum. Son dolgumun üzerine beş tane üçlü trabzan yaparak yeni çiçeğimin, yaprağımın açılımını başlatmış oluyorum.
Dolgumuzun üzerine bu şekilde iki tane yaprağımızın başlangıcını yaptık. Yani buradaki işlemi burada şimdi tekrarlamış olduk. üç tane zincir çekiyorum. Başını doluyorum ve ikinci yaprağımın kapatma bölümünü yapıyorum. İlmeklerimi iki defa da örüyorum. Son ilmeğimi kapatmıyorum. Başını doluyorum. İlmeğimin ara boşluğundan giriyorum. Aldığım ilmeğimi iki defa da örüyorum. Üçüncü ilmekleri kapatmadan bekletiyorum. Bu şekilde beş trabzan yaptım. Hepsini bir defada kapatıyorum ve bir tane zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Hemen aradaki beş tane trabzanımı yapmaya devam ediyorum. Kenardaki beş trabzanı tekrar yaparak geri döndüm. Hemen burada üç tane zincir çekiyorum. Aynı buradaki yaprak bölümünü yaptığımız gibi burada da devamlı yapıyoruz. Başını doluyorum. Bu merdiven şeklindeki görünüm örgümüzün arka yüzünde kalacak. O yüzden hepsinin aynı yönde olması için ikinci sıraya girerken arka yüzden girerek trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi yaprağımızın ikinci sırasını yaptık. Yaprağımız üç sırada oluşuyor. Üçüncü sırada da ilmekleri, son ilmekleri toplayarak kapatıyoruz. Şimdi burada ikinci sıraya yaptığımız yerde aynı şekilde bu ortadaki dolguları da yapıyoruz. Tekrar üç tane zincir çekiyorum. Ara boşluğuna girerek üç defa da dolgumu çekerek bir kere de kapatıyorum. Arada iki zincirim var. Tekrar aynı şekilde üç adet dolgu yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Üçüncü dolgumu da yapıyorum. Tekrar üç tane zincir çekiyorum. Buradaki yaprağımın ikinci sırasını yaparken arka tarafından giriyorum ve üçlü trabzan yapıyorum. Bu modelin tek özelliği ilmeklerimizi bu şekilde tepesine değil aralarına girerek yapmamızdan oluşuyor. Bittiği zaman kabarık görünümlü yapraklarımız oluyor. İkinci sırasını yaprağımını da bu şekilde tamamladım.
Zincirimi çekiyorum ve üç zincirimi çekiyorum. Kenardaki beş trabzanımı yapmak üzere devam ediyorum. Örgümü çevirdim ve beş trabzanımı yaptım. Burada yaprağımın son sırasındayım. Hemen bir zincir çekiyorum. Bu merdivenli görünümün arka tarafta kalması için bu defa ön tarafından ilmeklerimin arasına giriyorum. İki defa örüyorum. Sonuncu ilmeği kapatmıyorum. Bu şekilde ikinci yaprağı, yaprağı da göstermek istiyorum ki örgüye yeni başlayanlar zorlanmasın. İlmeklerimin hepsini bir defada kapatıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. İlk dolgumun tepesine beş adet üçlü trabzan yapıyorum. Bunu daha önce gösterdiğim için biraz hızlı geçmek istiyorum. Böylece bir yaprağı kapatırken diğer yaprağın açılımını yapıyoruz. Arada üç tane zincirim var. Ortadaki dolguyu atlıyorum. Üçüncü dolgunun üzerine beş tane trabzan yapıyorum. Tekrar üç tane zincir çekiyorum ve başını doluyorum. Buradaki son yaprağımın da kapanışını yaparak modelimi tamamlıyorum. Kalan ilmekleri bir defada topluyorum. Bir tane zincir çekip kenar bölümdeki trabzanları yapmak için devam ediyorum. Ben fikir vermesi için size bu şekilde iki model uygulayarak çalıştım. Bu ipe de bu model çok yakıştı. Angora iplerle de gayet şık oluyor. Orta kalınlıklı iplerle de yapabilirsiniz. Burası da modelimin arka yüzü. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın.